Bununla ilgili, çantadaki eklikle ilgili fazla başka sorusu olan var mı? Peki. Yönetmeye yönelik müşteri var arkadaşlar. Kararsız. Girer, kitap evine girer. Tamam, tuz, tuz kitabına, tuza çalışmaya karar vermiştir. Lay lay lom gezmiştir epey bu adam. Der ki biri aklına gelir, ben bir tuz kitabı. Bir yerlerden bir şeyler duymuştur. Demiştir ki işte bir yerden Türkiye Klinikleri notu duymuştur. yirmi yıl öncesinin notu. Bakın arkadaşlar, ben Türkiye Klinikleri kurucularından biriyim. Yani vakıfta yirmi yıl önceden biliyorum. Emin olun yirmi yıl önce çıkarttığımız kadın doğum ders notu, bakın, bakın. Kadın doğum ders notu yirmi, kime çıkarttırdık biliyor musunuz? Gülhane'de başarılı öğrenciler var. Gülhane Askeri Tıp Fakültesi'nde. Oradaki öğrencilere kadın doğum notlarını böyle toparladılar. Biraz da işte textbooklardan şuradan buradan falan uyanık birkaç tane öğrenci vardı. Onlar bizim vakıfla da ilişkisi vardı. Onlara kadın doğum ders notu hazırlattık. yirmi yıldır halen aynı notu basıyoruz. yirmi yıldır. Hiç değişmedi.